Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir e, mevki bilgilendirme videosu arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki e, üç dört tane farklı mevkiyi anlattım size. Siz de sağ olsun, sağ olun destek gösterdiniz ve bu içeriği çok seviyorsunuz. Şimdi e, diğer bir önemli mevki olan stopere geldik arkadaşlar. Sağ stoper, sol stoper. E, Türkiye'de değil, dünyada çok zor bulunan bir adamdır sol stoper. Bu arada sol ayaklı sol stoper. Sol stoper bulursun ama sağ ayaklı olur. Yani sol ayaklı sol stoper, iyi bir sol stoper bulamazsın genelde. Şimdi e, stoperlerin yapması gerekenler veya yapmaması gerekenler. Yani scout ekiplerinin stoperde aradığı şeyler. Bir, e, diğer stoperle uyumu. Yani yanındaki stoperle uyumun, beklerinin uyumun, kalecinin uyumun. Çünkü sen bir savunma oyuncususun ve sen hata yaparsan sen bir kere son adamsın yani. Hani son adam hata yaparsa yüzde doksan gol olur arkadaşlar. Yani kalecinin iyi bir iş çıkartması lazım veya diğer arkadaşlarının kademeye girmesi lazım. Bunlar dıdısının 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 şeyleri. Yani stoper hata yaparsa yüzde doksan gol olur. Yani Türkiye Ligi'ni biliyorsunuz, Avrupa Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni, diğer Avrupa Liglerini, yani hepsini biliyorsunuz. Hata olduğu an yüzde doksan gol olur. Şimdi gelelim diğer hususa. Geriden oyun kurma. Yani normalde son zamanlarda Türkiye'de de bunu artık şey yapmaya başladılar. Avrupa'da zaten ayağı iyi değilse stoperin almazlar. Yani şimdi bir stoper, şimdi buraya baskı geliyor. Bunlar burada tabi. Şimdi bunlar burada böyle. Bunlar çıkmış artık tabi. Sen böyle buralara kadar geldin. <clears throat> Genelde böyle bir diz-, şey olur. Şu şuraya gelir, bu da buraya gelir böyle. Heh. Şimdi sen bir stopersin. Şimdi burada yapmayacağın direkt tek bir şey var bu arada. Ha. Şimdi bu forvet iki, iki stoperin arasında sürekli böyle döndüğü için sen bu topu buraya atma. Ya da atacaksan güçlü at veya şöyle gel biraz ki forvet böyle sana doğru gelsin, o zaman at. Ya da kalecine dön, kalecine atsın. Yan top yapma stoper. Stoper adam yan top yaparsa ya kaybetme ihtimali çok yüksek bir top yan top ve genelde merkeze top atılmaz oyun kurulumunda. Yani çok nadirdir savunmada direkt bu ceza sahası, yani birinci bölgede yan pas yapılmaz, yan top yapılmaz. Ortaya böyle basit toplar atılmaz baskıdaysan. Şimdi burada yapacağın Çok az şey var. Ayakların iyi değilse forvet kalecine dön, kalecin tepsin gitsin. Hata yapmaktansa iyidir bu arada. Ayaklarınız iyi değilse bunu yapın. Hocanız kızmaz. Yani sen orada topu kaptırmaktansa kalecin vursun, tepsin, siz ileride basın. Bunlar hani çok fazla hocanızın kızacağı şeyler değil arkadaşlar. Şimdi diğer bir husus. Burada anca bek-, bekine verirsin. Bekin böyle gelmesi lazım. Sen bekine verirsin. İşte bu kanat buraya gelir. O buraya verir. Orta saha gelir buraya böyle verir. Tabi baskılardan kurtularak yaptığımızı düşünüyorum. Bu orta saha böyle döndüğü an forvet boş. Zaten bu kanat buraya kadar gelmiş olur o sırada. Kanadın önüne saldığın an gol olabilir. Bu birinci bir pas yöntemi. İkincisi ee, şöyle. Şimdi orta sahanız altı numara buraya gelir. altı numara buraya geldiğinde bu, onun adamın orta sahası da buna doğru gelecek. O orta saha buna gelene kadar sen buna verdin. O sana geri verdiğinde bu adam da buraya mecburen gelir. Değil mi? Geldiği an bak bu altı numaranın artık sırtı doldu ama sağ bekin boşaldı. Sağ bekine vereceksin. Bu kanat buraya gelecek. Bu buraya verdiği an artık bu sefer bunlar buraya gelecek. Bu buraya sıkıştırmaya başlayacak. Bu sefer de orta saha boş kalacak. Döndüğü an, döndüğü an buradan orta sahaya verdiği an tamam artık yani diğer kanat da boşalır. Bek buradan gelir. Diğer orta saha gelir. Veya hiç bilemedin dönersin geri stoperine. Geri bekine dönersin. Yani bunlar hususlar. Geriden oyun kurmak önemlidir. Ya da dediğim gibi ayakların iyi değilse, kendine güvenmiyorsan direkt bombe, şişirme. At yani. Bir şey olmaz. Stopersin. Sana kimse niye uzun top atıyor demez. <coughs> Diğer husus forvetle boğuşma. Yani forvetle boğuşman diyorum çünkü stopersin, forvetle boğuşacaksın. Bu forveti senin yemen lazım. Hava topu vermemen lazım. Hava topu önemli bir husus bu arada stoperde. Yani topu sektirmemen lazım. Zamanlamanın iyi olması lazım. Arkaya adam kaçırmaman lazım. Yani eğer ağır bir stopersen arkaya kesinlikle adam kaçırmamaya çalışman lazım. Ee, ve hücuma gittiğinde korner olur veya hızlı bir atak olur. Bek gidememiştir, sen gidersin. Hücuma gitmene de ekstra bir yön yazar, ekstra bir artı yazarlar hücuma gidebiliyorsan eğer. Yani korner dışında hücumdan bahsediyorum. Genelde bunu ayakları iyi stoper ve hızlı stoperler yapar. Kolay kolay her stoper hücuma çıkmaz. Ve önde baskı. Şimdi önde baskıdan kastım ne? Bunu şu anda dünyada bence en iyi yapan Kim Min-jae, işte Rudiger, işte bir zamanlar Matthijs de Ligt yapıyordu, şu an yapamıyor. Önde baskı şu: forveti olabildiğince önde karşılamak. Şimdi forvetin ağırsa, kanadın ağırsa forvet öne olabildiğince önde karşılarsan, çünkü senin çizgin de öne gidecek. Ha tabii bu adam eğer offside yakalanmazsa yetişemezsin bir daha bu arada.
Yani bu adamı offside'e yakalatman lazım. Offside'e düşürmen lazım. Yani önde baskı yapman önemli bir stopere. Yani önde baskı şu arkadaşlar. Şimdi on numara forvet attığında bu forvet dönene kadar, yüzünü dönene kadar senin buraya gelmen lazım. Ya da zaten senin bu adamın burada olman lazım ki bak şöyle mesafede olman lazım. on numara bu adamı attığı an direkt bu adamın sırtında olman lazım. Eğer böyle bir şey yapamazsan bu adam döner. Bu kanat buraya gelir, on numara buraya gelir, diğer kanat buraya iner, bu adam buradan şut da çeker, pas da verir, her şeyi yapar. Onun için bunlar stoper için önemli şeyler. Ondan sonra onun dışında e, köşe vuruşlarına gittiğinizde genelde gol atmaya çalışın. Gol atan stoper genelde iyi bir stoperdir. Köşe vuruşlarında gol atan stoper gerçekten de iyi bir stoperdir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın ciddi anlamda diyorum. Gol atan stoper gerçekten iyi bir stoperdir. Yani artı, artı puan verirler. Ayakları iyi stoper iyi artı puan verirler. Ee, bekin uyumuna, kanadın uyumuna artı puan verirler. Bunların hepsi önemli. Dediğim gibi arkadaşlar, e, bir önceki videoda da dediğim gibi e, ayrıntılı bir bilgi istiyorsanız, atıyorum şu noktada stoper ne yapmalı diyorsanız onu e, yorumlarda bana bildirirseniz sevinirim. Sizleri dediğim gibi çok çok seviyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Elinizden geldiğince destek oluyorsunuz zaten. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.